Elif Hanım, hoş. Balina ekmeğimizi 2008 yılında sevdiğim bir arkadaşın önerisiyle yapmaya başladık. Sağ olsun hem ekmek kapısı oldu hem de insanlara faydalı olmaya başladık. Tabii içeriğimizi o günden bugüne değiştirdik. Daha faydalı, insan sağlığına faydalı gıdalar, ürünler, tahıllar ilave ettik. En son içerisine ilave ettiğimiz ürün de çörek otu ezmesi. Yerken biraz acımsızlık veriyor ama çok faydalı. Eğer ki talep olursa çörek otuyla devam edeceğiz. İnsanlara talep olmazsa çörek otunu kaldıracağız. İçerisindeki unlarımız, 5 çeşit unumuz var. Tahıl, tam buğday, kepekli un, çavdar unu, çörek otu. Bu şekilde çörek otunu belki insanların tercihine göre kaldırabiliriz. Çünkü acımsı bir tat verdiği çörek otunun haliyle biliriz. Yağı da çok acıdır. Herkes tüketemez. Çok da faydalıdır. Ekmeğimizin yapımı yaklaşık 18-20 saat civarı sürüyor bu mevsimlerde. Tabii ki iklimlerin değişikliğine göre, hava sıcaklığına göre, soğukluğuna göre değişkenlik gösterebiliyor. Dilerim insanlar bunun farkına varır, faydasını teşhis ederler. Herkes faydalanır. Biz hizmetini veririz, insanlar da şifa kaynağı olarak bunu tüketirler.
Kolay gelsin. Çift ekmek kesebilir misin?
İki.